Ben açacağız. Evet, şöyle güzel iyi görünüyor. Şöyle ilk paket. Bekleyin, bunlar karışmış. Ha, haberiniz olsun, şu kartların da açılımını yapacağım. Şunları. Şimdi ilk King of Man'i açalım. Hakan ve Arda Turan. Çok iyi koydum buraya. Sonra bakalım. Yine Hakan, Arda Turan. Sanırım hep aynı şeyler çıkıyor. İki tane iki tane. Şimdi bir paket daha açalım. Şöyle. Bu King of Man'i de açtık. Zidane. Zidane ve Declan Rice. Yine de Zidane. Hayır, Declan Rice diyorum ya. Zidane ve Bukayo Saka. Declan Rice ile Toni Kroos. Allah'ım çok iyi bu seri. Bir tane daha King of. Zaten hep King of Man açıyorum. Şöyle açtık. Valverde ve Lev Yashin. Lev Yashin'i arkadaşlar ülkesine dikkatli bakın. Çiçek değil o. Anladı bazıları. Valverde ve yine Lev Yashin. Bir tane daha açalım. Mbappe, Bellingham falan çıksa çok iyi olur. Açtım. Valverde, Lev Yashin. Ya niye hep aynı şeyler çıkıyor? Bir tane daha açalım. Evet. Bu kim? Bukayo Saka ve Zidane. Yine Zidane. Her şey çıkacak değil mi? Dedim. Kaç tane kalmış? 1, 2, 3, 4 tane kalmış. Şimdi 3 tane kalacak. Bu kartımızı da açtım. İçinden kim bu? Maldini ve Van Dijk. Değişik bir şey. Yine Maldini ve Van Dijk çıktı sanırsam. Bir tane daha açıyoruz. Muhammed Salah, Romario. Kamera düşüyordu. Abi ters kaydediyor bir saniye. Muhammed Salah ve Romario. Muhammed Salah gelince kolum bir çarptı. Anam, bunu da açınca bir tane kalıyor.
Açtım. Pedri. Roberto Carlos Fenerbahçe'deyken. 2007. 2017 mi? Bakın arkadaşlar, bakın. Evet, 2007'de Fenerbahçe. Ve Barış Alper Yılmaz. Pedri çıkmış. Roberto Carlos'la kim çıktı o zaman? Erling Haaland. Bakayım. Allah. Bu da sonuncusu, bir Ronaldo ile Messi çıkıyormuş, deliririm. Kim bu? Haaland, Barış Alper, yani yine Roberto Carlos çıkma şansı var. Roberto Carlos, Haaland, yani Barış Alper'le de Pedri. Tamam arkadaşlar, kartları şöyle ben tek yapıp göstereyim size. Böyle bir aynı şeyden çıktı. Ah, yaptım. Kolaydı. Şöyle Barış Alper, Roberto Carlos, Roberto Carlos, Pedri, Romario, Romario, Maldini, Van Dijk, Bukayo Saka. Bir saniye arkadaşlar ya. Eksik bir paket. Cebimde mi kaldı acaba? Paket eksik. Her şeyin içindeymiş. Şunların içindeymiş. Ben bir tane paketi açmıştım. Ondan da ne çıkacak diye. Bir tane. Bekleyin. Gullit'le Simon Banza. Ha evet, açtık onu, en başta açtık değil mi? Gullit'le Simon Banza. Arda Turan, Hakan Çalhanoğlu geldi aklıma. Gullit'le Simon Banza'ydı onlar da. Şöyle en baştan göstereyim. Böyle. Şöyle göstereyim. Gullit, Simon Banza, yine Simon Banza, Gullit. Şöyle siz görüyorsunuz zaten. Barış. Hayır, Roberto Carlos. Roberto Carlos yine. İnşallah tutar. Tam gösteremedim sanırım.
Arkadaşlar şöyle oldu. Levye'nin şöyle geçmiş, şöyle atmışım. Zidane 998 diye okudum. Bu da Arda Turan hep bitti. Evet arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.